Ben Azimci Rapçi. iki bin yirmi. Bu parçam bütün tofaşçılara gelsin.
D J
D J.
D J D J
D J. D J.
D J on me.
Yine yanladık, bizim tofaşlar yine geldi, bizim kızlar ne vardı bize bakıyor tofaşçılar. Ne oldu kardeş, istersen gel yarışalım. Bu sokaklar bizden sorulur. B V M'ye gelir havanızı alırız. Kızların yanında şekil yaptık deyip çizerek yanlarız. Hayat da budur. İstersen gel yarışalım seninle tofaşçı kızlarla. Bizim tofaşçılar size bin çeker. İsterseniz yarışalım. Bu mahalle bizden sorulur, bunu unutmayın. Bu Gaziantep, burası şehir. Gaziantep'in Karşıyaka merkezindeyim, isterseniz gelin. Götünüz yiyorsa gelin kapışalım. Ne olur ki size şimdi. Bu, bu şarkım tüm topaçlara dağılacak elbet bir gün. Bu topaç şarkısı bizim ruhumuza. Bu topaçlar geliyor yanlaya yanlaya. Kırmızı ışıkta geçirmez, sakın dur ama oldu da. Yesus yanını bas gaza. Sakın ayağını frene koyma. El freni çekersin yanmazsın her bir gazla.
On me.
Tofaşçılar geldi yine bize hava attılar. Kızların yanında şekil yapıyorlar. Ama ne olur ki şimdi size. İsterseniz gelin yarışalım sizinle. Ne olur ki şimdi size korkak tavuklar. Hemen kaçmayın yanımdan.
On me.
Bir. Tofaşçılar bizim burada, sizin gençler ne, ne oldu ki ya? Siz, siz, siz bu gençlere anlatamazsınız. Bu şarkım hepimize gelecek anla. Bu şarkım rapim de siz, sizin yanınızda bin çeker de. Bu hayatta bu şarkı, bunu, bunu unutmayın kesinlikle. Tofaşçılar geldi kanatlarıyla bir, bir yan çekerler kızlarla. Kızların yanında oturuyorlar. Götünüz yiyorsa gelin kapışak. Gaziantep'e gelir havanı alırım. Her türlü seni yolda yenerim. Kırmızı ışıkta dur dedim. Yeşil ışıkta basar geçersin. Yine polisler devrede gezer. Bir, hemen vur ba, ba, basar peşimizden. Vur gaz vur gaz sonuna kadar. Durun yolunuz polisler, ceza yazmayın. Kızın yanında hava attım. Havamı çekerim ama cigaramı yakar yoluma devam ederim. Polisler yerde gaza bas hemen yanlaya yanlaya giderim hemen.
Bu gece de sizin de ne oldu ki? Bu şarkım hepinize gelecek. Topatçı kızlar, modifiyeci kızlar ne oldu kimsin size? Bu Amerika'da duyacak bu havayı sakın unutmayın. Mo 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 morfiyemi sizden daha iyi yani katın kırmızı beyaz. Uçaklar uçar peşimizden, teröristlerin yanına gitmeyiz ki. Size ne oldu ki? Ha bu hayatım bu şarkıda. Plakamız altmış üç yetmiş iki. Plakamız yirmi yedi Gaziantep ne oldu ki şimdi size? Adana markası değil ama Gaziantep istersine geldi. Gö götün yiyorsa kapışırsın benimle. Ne oldu ki? Ha havan kime? S, S, senin sektin kadar bizim havamız var. Sana hay hayırdır kardeş. Bu şarkım hepinize gelecek. Ben Azimci Rapçi.